Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kuruluş Osman dizisinin son bölümü olan yüz otuz yedinci bölümde neler olduğunu anlatacağım. Bu bölümde Osman Bey ve Yakup Bey arasındaki gerilim iyice artıyor. Orhan Bey ve Mehmet Bey ise Kestel Kalesi'nde esir tutuluyor. Peki onları kurtarabilecekler mi? Bala Hatun ve Saadet Hatun karşı karşıya geliyor. Ve daha birçok heyecanlı olay sizleri bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Orhan Bey ve Mehmet Bey esir düştü. Osman Bey ve Yakup Bey evlatlarının Kestel'de esir tutulduğunu öğrenir öğrenmez soluğu karargahta alırlar. Kestel Tekfur'u Orhan ve Mehmet'e karşılık Osman ve Yakup'tan kaleler ister. Yakup Bey kaleleri verme kararı alır. Osman Bey buna karşı çıkar. Osman Bey'in hedefinde Kestel Kalesi var. Osman Bey, Türk'ün ayak bastığı yer ona yurt olur, düsturuyla soğukkanlılığını korur. Hedefi hem Orhan'la Mehmet'i almak hem de Kestel'i fethetmektir. Osman Bey ve Yakup Bey yeniden karşı karşıya. Yakup Bey Mehmetlerin esir düşmesinden Osman'ı mesul tutar. Sen evvela sarayındaki haini bul, der. Osman Bey ve Yakup Bey arasında iyice büyüyen gerilim nereye varacaktır? Holofira'nın akıbeti ne olacak? Alaeddin, Malhun Hatun'a saraydaki haini bulma haberini verir. Hainin Holofira olduğunu söyler. Bu meselenin arkasında Vasilis'in bir parmağı var mıdır? Holofira'nın hainliğinin arkasındaki sebep nedir? Orhan Bey ve Mehmet Bey Kestel'de neler yaşayacak? Orhan Bey ve Mehmet Bey, Kestel Kalesi'nde işkence görmektedir. Tekfur Makranos'un arkasındaki gücün Üstad Gera olduğunu anlayabilecekler midir? Bala Hatun'un kararı. Bala Hatun ve Saadet Hatun karşı karşıya gelirler. Bala Hatun, kaleleri vermeyeceklerini söyleyerek Saadet Hatun ve Gonca Hatun'u zindana attırır. Artık ipler hepten kopmuştur. Yakup Bey, kaleleri Tekfur'a teslim edecek mi? Yakup Bey, anlaşma masasına oturur. Osman Bey'e rağmen kaleleri Tekfur'a verecek midir? Osman Bey şimdi ne yapacaktır? Arkadaşlar, bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, lütfen kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümünü kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.